Öyle bir makam ki kolay erilmez. Hikmeti büyüktür, sual edilmez. Öyle bir makam ki kolay erilmez. Hikmeti büyüktür, sual edilmez. İbreti alemdir, kokmaz çürümez. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. İbreti alemdir, kokmaz çürümez, kokmaz çürümez. Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Yumruklar sıkılmış, çatılmış kaşlar, Hakka kenetlenmiş kartal bakışlar. Yumruklar sıkılmış, çatılmış kaşlar, Hakka kenetlenmiş kartal bakışlar. Bedenler üstüne yığılsa taşlar, yığılsa taşlar, şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Bedenler üstüne yığılsa taşlar, yığılsa taşlar, şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Arşa yükseliyor tekbir sesleri, Allah Allah diyor cihat erleri. Arşa yükseliyor tekbir sesleri, Allah Allah diyor cihat erleri. Yoldaştır onlara Peygamberleri, peygamberleri, şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez. Yoldaştır onlara peygamberleri, peygamberleri, şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.